Merhaba, merhaba. Herkese merhaba. Bugün sizlere bir masal okumak istiyorum. Uykudan önce bir masal, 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 masal. Bugün, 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 bugün Ocak değil. Şubat, Şubat, Şubat değil, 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 değil. Mart, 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 Mart da değil. Peki Nisan? Hayır, Nisan da değil. Nisan, Nisan, Nisan değil. Mayıs ayına gidiyoruz. Mayıs, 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 Mayıs. Mayıs ayının masalları, masalları, masalları. Bakalım bizim masalımız hangisi? Bugünün masalı hangisi? Bugün on altı Mayıs. on altı, on altı, on altı Mayıs. Masalımız kuş olmak isteyen ayı yavrusu. Bir İngiliz masalı. Başlıyorum. Bir zamanlar küçük bir ayı yavrusu varmış. Bu ayıcığın en büyük rüyası kuş olabilmekmiş. Sonunda bir gün ormanda dolaşıp ağaçların dallarında şakıyan kuşlara seslenmiş.
Günaydın kuşlar, ben de bir kuşum sizin gibi. Kuşlar kahkahalarla gülmüşler. Sen kuş değilsin ki, kuşların gagası olur. Ayıcık ormanda kendine bir gaga aramaya başlamış. Gaga, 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 gaga. Gagaya benzer bir tahta parçasını çam reçinesiyle burnuna yapıştırmış. Kuşların yanına geri dönmüş. Ben de, ben de kuşum artık. Bakın gagam bile var. Olur mu canım? Kuşlar şarkı söylemeyi bilirler. Ayıcık bu kez ümidini kaybetmek üzereymiş. Çünkü şarkı söylemeyi hiç bilmezmiş. Ama ormanın ucundaki ötücük kuş arkadaşından öğrenebileceğini düşünmüş. Hemen onun yanına gitmiş. Canım arkadaşım, ne olur bana şarkı söylemeyi öğret. Bilmem öğrenebilir misin? Aslında şarkı konusunda ayıların yeteneği yoktur. Ama istersen deneyebiliriz. Benim söylediklerimi yinele bakalım. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, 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 do. Küçük ayı günlerce şarkı öğreten kuşun söylediklerini yinelemiş durmuş. Öğretmeni çalışkan olduğu için onu çok övmüş. Sonunda şarkıyı öğrenmiş ve kuşların yanına geri dönüp şarkısını söylemiş. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Hayır, hayır demiş kuşlar. Gagan olsa da ötmesini bilsen de sen kuş olamazsın. Çünkü sen uçamıyorsun. Küçük ayı yavrusu uçmayı da öğrenmeye karar vermiş. Ayakları üzerinde zıplayıp öne doğru atılmış. Ama bu uzun atlama gibi bir şey olmuş. Uçmakla ilgisi yokmuş.
Şimdi beni dikkatle izleyin kuşlar demiş. Yüksek bir kayanın tepesine çıkarak oradan kendini aşağıya bırakmış. Kollarını kuşların kanatları gibi iki yanında sallıyormuş. Ama elbette bu hareket onun uçmasına yetmemiş. Yukarıdan yuvarlanan bir taş gibi hızla yere çakılmış. Canı çok yanmış. Reçineyle yapıştırdığı tahta gagası da yerinden kopmuş. Zavallı ayıcık. Ayıcık düştüğü yerden zorlukla doğrulurken kuşlar bu kadar eğlenceyi yeterli bulup ayı yavrusunun yanından ayrılmışlar. Ayı yavrusu acıyan yerlerini ovalayarak ormana doğru ilerlemiş. Ağaçların sıklaştığı bir yerde oturup biraz kendine gelmek isterken burnuna böğürtlen kokusu gelmiş. Gerçekten de arkadaki çalılık olgun kırmızı böğürtlenlerle doluymuş. Gidip bir güzel karnını doyurmuş. Olgun böğürtlenleri, yaban ballarını, çeşit çeşit meyveleri, taze balıkları yemek ve ormanın tadını çıkarmak. Yani dünyada bir ayı gibi yaşamak varken başkalarına özenmek delilik diye düşünmüş ayıcık. O günden sonra da ayı olarak dünyaya geldiği için hiç üzülmemiş. Bence masalımız çok güzel gerçekten. Sizce de hepimiz gün içinde başkalarına özenmiyor muyuz? Başkalarının hayatlarına bakıp imreniyoruz. Bazen belki kıskanıyoruz. Ama o kadar gereksiz ki biz kendimiz, kendimiz olduğumuz için değerliyiz. Bunu bir kişisel gelişim videosuna çevirmek istemiyorum. Ama gerçekten bu gerçek. Siz değerlisiniz. Siz değerlisiniz, değerlisiniz, değerlisiniz. Kendinizi sevin. Kendinize değer verin. Kendinize saygı duyun. Kendinizi önemseyin. Ve asla başkalarıyla kıyaslamayın. Hepinize tatlı uykular, mutlu, güzel, kendiniz olduğunuz rüyalar. İyi geceler.